Merhaba, iyi günler. 5 Mart 2025. İzmir Konak'ta Çakaloğlu İşhanı'nın ya da eski adıyla Hanı'nın önündeyim. Bu tarihi bir bina.
O da
Şuradan başlıyor. İşte bu mukavvalardan başlıyor. Şöyle daha önce arkadaşlarım burada kiracıydı. Biz bu binaya çok gelirdik. Burada kuru üzüm ihraç ederlerdi. Çarşıda bu şekilde. Burada turunç da var. Ağaçta da turunç meyvesi var. Şimdi burada daha önce eski gazetelerimde haber yapmıştım. Sarhoşlar, berduşlar bu sebili, şadırvanı, çeşmeyi yaktılar. Kapıda bu şekilde bir anahtar var. Bir kilit. Burası yine bir kilit. Burası hilal. Evet, çiçekler. Bir kitabe var. Yukarıda da bir kitabe var. Evet. Kiremitlerin bazıları düşmüş. Şuradaki kitabe yerinden sökülmüş. Demirler tarih, kapı tarih, duvarlar tarih. Burada Eskişehir'den kalma bir kalıntı var. Yavaşça ineyim. Evet, mimari olarak bir alın yazısı var. Burada da eski çeşme var. Burası daha önce şuraya ateş koyup birkaç sene önce kışın burada ısındılar. Isınınca bu mermer nakışlar döküldü ve gitti. Buradaki arma da gitti. Bu İzmir. Eski İzmir evleri. Evet.
Allah kelimesi.
Burası bir tarihi eser. Bizden yana bu kadar. Daha fazla tıraş cildi bozar. Her şey görünüyor. Teşekkür ederim. Saygılar, hürmetler, iyi günler. Çakaloğlu İşhanı. Sağ olun. Var olun. Tarihi bir alışveriş merkezi. İnce uzundur. Çocukluğumda girmiştim. Burada arkadaşlarımın mekanları vardı. Alışveriş yapmıştım. İki kapılıdır bu. Bir kapısı da Kızlar Ağası Hanı'na doğru çıkıyor. Sağ olun, var olun. İyi günler. Teşekkür ederim.